Zindanlar ve Ejderhalar, Hırsızlar Arasındaki Onur az önce konuştuğumu sunar.
Konu nasıl siyasete? Yani sizin siyasete girmeniz nasıl oldu? Yani bu konu nasıl size geldi?
Ya bunun birçok bileşeni olabilir. Bu sebebi zannetmiyorum tek bir örnekte aradı arkadaşlarımız ve böyle oldu. Bu yıllara sarih duruşların toplamıdır, duruşun toplamıdır. Duruştan kastım da hani çok şey oldu o duruş meselesi ama hani bir takım anlar vardır, bir takım olaylar vardır, bir takım söyleşiler vardır. Bir hayat hikayesi vardır işte 35 yıllık yaşamın içinde. Bunlar bir sanatçının yetenekle girdiği sınavın dışındaki sınavlar olabilir. Bu sınavlara biz sınav diye girmiyoruz. Bu refleks olarak zaten ortaya çıkar. Onların toplamıdır diye düşünüyorum. Yani teklifi kendi kendime yapmadığım için ya da ben kapı aşındırmadığım için, bakın şöyle de bir CV'm var demediğim için bu arkadaşlarımızın
Erkan Başkan Kültür Sanat Bürosu'nun çalışması neticesinde bu şeyin olgunlaştığı ve sonra size teklifin oradaki tavsiyeden sonra geldiğini söyledi.
o diğer partilerde ayrıştığını söylüyor çünkü Erkan Başkan haklı olarak. Çünkü orada çok demokratik teamüllerle hareket ediyorlar açıkçası. Yani o lider sultasının dışında işliyor. Çünkü tavrı o tipin öyle, hayata da öyle katılacak. Yani bir sürü alanda öyle katılacak. Yani çevreye karşı sorumluluk da öyle katılacak. Bak çevreyle ilgili olağanüstü sınavlardan geçtik son 10 yıl. Yani derelerin kuruttuk.
Geçemedik. Keşke geçebilseydik.
Yani zannediyoruz ki oraya enerji devşirmek için orayı kuruttuğumuzda o sudan ibaret. Yani bu büyük bir cehalet yani. Onun hocalarımız söylüyor, profesörler, hepimiz de biliyoruz. Onun o ekolojik sistem üzerinde bir sürü etkisi var. Onlarca dere. Yerliler ayağa kalkıyor kimse. Yanında arkadaşlarımız var. Derdi olan var. Olmayan o kurusun. Deniz öyle olsun. Kaz Dağları böyle olsun. Maden için orası böyle olsun. Şurası böyle olsun. Devletin yani bu hakikaten başkanın da sık sık dediği gibi arkadaşlarımızın artık soyguna dönüşen vahşi kapitalizm reflekslerini regüle etmesi gereken devlet, bırak regülasyonu, neredeyse bir sürü satış ve bir sürü şeyle, devir teslimle işbirliğine girince rant devşirmek için. Rant da memleketin kamu yararının rantı değil yani. Bak şimdi çadır satıyoruz, kan satıyoruz yani. Bitti işte siyasetle, muhalefetle el ele tutuşmamalı meselesi bitti. Ben eğer Kızılay'ın kan ve çadır sattığını görürsem durum değişmiştir artık. De facto. Herkes bunun farkında. O yüzden arkadaşlarımızdan da yani bu bir takım görece sahipler, hani güvenlik politikalarının ipoteği altında Türkiye. Yani o da palyatif olarak özellikle körükleniyor. Elbette görevi olan arkadaşlarımız var. Burada bu ittifakın bileşenlerinde de bu görev var. Demokratik zemine çekmek istiyor insanlar. Bu hak değil mi ya? Ne olsun yani?
Yani dolayısıyla silahtan, külahtan, dağdan, savaştan yana olduğumuz mu çıkar buradan yani? Bilakis kesmek istiyoruz. İnsanlar kesmek istiyor yani. Ben aynı duyguyla Ahmet'in yanına oturmuştum 25 yıl önce. Oraya buraya selam çakmak için değil yani.
Ahmet Kaya'nın.
Millet sahneye çıktığında. Ben dışarıda çıkabilirdim, sahneye de çıkabilirdim. Seçenekler. Üçüncü seçenekte yanında oturup bu ülke böyle olmayacak demekti. Üstünden 25 yıl geçti. Bir sürü insan özür diledi. Bağışlanmayı istedi. Ne oldu peki? Yani nerede hata yaptı Ahmet? Şimdi buradan bakanlar, canım o da zaten kavgadan yanaydı, silahtan yanaydı. Hayır efendim, öyle değil. Öyle değil yani. Barıştan yanaydı. Ama çarşı karışınca orada yani suyu bulandırıp balık avlayanlar bu iklimi seviyorlar. Benim yaşım bunu görmeye müsait. Artık gençler daha çok görüyor zaten.
Abi o gece çok enteresan. Erkan Başkan sizin hatta tipe katılımınızı duyururken de oradan bir referansla duyurdu. O gece yani Ahmet Kaya'nın yaşadıklarını artık Türkiye'nin siyasi tarihine, daha sonra Türkiye'nin tarihine yazan o geceyi birçok insan anlattı. Ama Ahmet Kaya'nın o gece yanında olan iki kişi vardı galiba, değil mi? Biri de siz.
Evet.
Ben sizden hiç dinlemedim.
Hayır, ben anlatmayı bir meziyet olarak görmedim. Vallahi görmedim. Öyle bir şey değil bu. Ya bu sadece vicdani ve ahlaki bir refleks de değil. Bu bir borçluluk, bilginin borcu bu aynı zamanda.
Nasıl oldu abi? Ya siz oraya nasıl oturdunuz mesela ve bütün o olaylar nasıl gelişti?
Ya bütün salon Ahmet'in o bildiğimiz beyanı üzerine çatal bıçak fırlatıp yuhlayıp taciz etmeye, linç etmeye başlayınca o kadar ya daha fazlasını da söyleyebilir.
Kürtçe ve Türkçe şarkılar söylemek istiyorum dedi, değil mi?
Evet, bunu söyledi. Yani işte kültürel kimliklerden nem vurabilir, hak ve özgürlükleri tanımlayabilir, bunu geriden konuşalım diyebilir. Sanatçılar bir araya gelip bunu konuşmalı diyebilir. O dönemin iklimi buna izin vermiyor. Belki evet bu süreçte bunlarla ilgili biraz yol alındı, şu oldu bu oldu ama ya insanın ailesinde evladıyla ilişkide ya da kardeşiyle ilişkide bile belli bir yaştan sonra yani insanlara başka bir şey söylüyorum tabii, kıyas için değil, yanlış anlaşılmasın. Yani onun hayatını kurmak, dilini, ifadesini, sen şimdi istediğimde otur, istediğimde kalk, istediğimde konuş, istediğimde sus filan diyebiliyor muyuz? İşte hak ve özgürlük böyle bir şey yani. Ya efendim devlet başka bir şeydir diyor arkadaşlar. Abilerimiz, tanıdıklar da var içinde. Kardeşim, devlet insanla var. Halkla var. Halk varsa devlet var. Devlet ondan soyutlanmış bir şey değil. Ve sevdikçe kutsal. İnsanların tamamına yakını o devlete karşı elbette. Elbette Yani olağanüstü koşullarda o sevgi sınava girer mi? Şöyle girer. O kurumlar sevimsiz, hoyrat, acımasız, hak ve özgürlükleri umursamayan, insanların barınmasını, eğitimini, sağlığını, yolunu, suyunu, elektriğini artık başkalarına peşkeş çekmiş hale gelirse ve insanların yaşam alanı fena halde daralırsa her şeyi sual edebilir. Kim iyileştirecek burayı? Evet, devletin organları. Yani bürokrasinin orada görevleri var. Siyasetçinin orada görevleri var. Halkın şüphesiz görevleri var, edimleri var. Şimdi oradayız. Oradayız yani. O yüzden başka bir süreci. Bak tamam bizim görevimiz doldu diye gidilmiyor yani. Sebep güvenlik politikaları. Güvenlik politikaları 40 yıldır böyle gidiyor. Başka bir şey inşa etmek zorundayız. Barış'ın dilini niye bu kadar hakir görüyor ki insanlar? Yani bir sürü manidar soru önergelerinin mecliste mesela insan haysiyetini doğrudan zedeleyecek. Araştırılsa o tamamlanacak. İnsanların o sonuca göre görevimizi yaptık, soruşturduk, sonucu da bu, raporu da bu diyebileceği bir şey. Aksi takdirde yani engellendiğinde de haysiyeti sınava sokan onlarca önerge reddediliyor. Orada vatan hainliği yok mu o zaman mesela? Tek tek açalım şimdi. Neler var içinde? Neler var içinde? Madencinin derdi var, oradaki hoyrat çalışma koşulları var, oraya başka tür tanımlamalar var. O insanların aş, iş, ekmekle sınava girmiş çaresizliği üzerine inşa edilen zulüm var. Bunu bağışlayacağız. Böyle onlarca şeyi bağışlayacağız. Marketlerde bebek mamalarına kilit takılacak. Buradan hayıflanmayacağız. İnsanlar aşık olacak, evlenecekler. Gencecik çocuklar. Anne baba olmak isteyecekler. Yuva parasını düşünecekler. Yuva yahu. Eğitim parasını düşünecekler.
Zindanlar ve Ejderhalar, Hırsızlar Arasındaki Onur az önce konuştuğumuz sunar.